Oraya doğru dön. Ağır ol, ağır ol, ağır ol. Evet, yavaş yavaş. Bas sonuna kadar. Tamam, uzat.
Çok güzel.
Tamam, sağa sola. Evet.
Şimdi
Aynı anda çevirebiliyorsan sağa sola. Çevir, evet. Tamam, geri çevir. Çevir.
sabit dur yalnız sen.
Ağır ol, ağır ol şimdi. Tamam, olduğu yerde çevir. Buna doğru çevir tekrar geriye. Bu boşluğa geldiği zaman ileri süreceğim baba. Sür ileriye baba, azıcık daha. Yavaş, azıcık değdirme, azıcık daha çevir. Sağa doğru, sağa doğru. Evet, o boşluğa sokacağım cihazı. Sok daha, yavaş. Azıcık daha çek, azıcık daha. Evet, birazcık daha sür. Aç. Aç yürü, aç yürü, aç yürü. Aç yürü. Aç yürü. Yürü. Yavaş yavaş. Dengele. Evet. Dengele. Çok güzel.
Baba böyle gelin.
E, robotik araç e, endüstriyel yangınlar ve aynı zamanda kimyasal yangınlarda kullanılan bir araç. E, uzaktan kumandalı olduğu için yaklaşık üç kilometre açık alanda kullanım özelliğine sahip. E, mesafeyi de e, uydu üzerinden ve yayın üzerinden kapsar. Kumandayla makine arasındaki iletişimi sayesinde e, hedefe doğru ilerleyerek oradaki yabancı cisimleri ya da yangındaki ayırmamız gereken cisimleri birbirinden ayırır, yangın söndürme işlemlerinde kullanılır. Aracımızın genel özellikleri arasında iki bin litre su, yani iki tonluk su alır ve aynı zamanda üç yüz litre köpük kapasitesine sahiptir. Burada dakikada yaklaşık üç atmosferle on atmosfer arasında aynı zamanda manuel müdahale şansımız olan bir aracımız olduğu için müdahale ederek atmosfer basıncımızı yükselterek yangınlara etkili müdahaleyi de yapmış oluyoruz. Aracımız aslında bir tank benzeri, engeli beli arazi, duvarlar gibi özellikle önündeki kırıcı aletle birlikte birçok nesneyi önümüzden kaldırıp yer açıp, yol açıp ilerleyebilme özelliğine sahip. Şimdi yangınların gelişmesi, yani başlangıç evresi, gelişme evresi ve sonuç evresi var. Bizim için önemli olan başlangıç evresindeki noktalarda kimyasal ya da yangının büyüklüğüne göre endüstriyel yangınlarda bu araç öncelikle insan kullanmadan direkt olay yerine önümüzdeki engebeleri Ve e, sorunları açarak yangın yerine ulaşmamızı sağlayıp orada suyla müdahale etme şansımız var. Suyla, köpükle müdahale etmemiz varsa köpükle, kimyasal bir durum varsa kimyasala yönelik reaksiyonlar olabilecek, patlamalar olacak. Bu patlamalarda özellikle itfaiye erlerinin can sağlığını korumaya yönelik büyük bir çalışma içinde olacağız. Bazı dar sokaklar için düşünebilir ama bunun bizim için önemli olan endüstriyel ve kimyasal tarafı. Dar sokaklarda oluşabilecek ve önem arz eden ve büyük risk taşıyan bir bölüm varsa tabii ki bunu da burada kullanma şansımız vardır.
Tamam, şey.